Günaydın arkadaşlar. Size bugün üzüm asması genceltmeyi göstereceğiz. Evet, burada bakın iki dal var. Burada şimdi bu dal kesildi arkadaşlar. Şimdi oradan yatırılacak. Sağa doğru daha uzun ve daha düzgün oluyor. Gördüğünüz gibi onun ucu kesildiği için.
Şunu da keseyim, dur.
Evet. Bakın. Şu büyük dalı da kesiyor.
İhtiyarlamış
Evet.
Evet.
Evet. Bu şekilde daha düzgün ve gencelmiş oluyor. Verimi artıyor.
Üzüm.
Şöyle yaklaşık arkadaşlar 75-80 santimetre kollar. Bizim burası 1,5 metre aralıklarla dikildiği için 75-80 maksimum 90 santim kol uzunluğu. Yani sağa sola yatan kol diyoruz biz ona. Onların uzunluğu yeter.
Biraz gençler.
Şimdi şöyle göstereyim. Burada şu dal vardı. Şöyle göstereyim. Bu dal vardı. Bu kesildi orada. Bu sola doğru yatacak. Bu da sağa doğru yatacak. Normalde bu bağlar dikildikten sonra bunun yatırma, yani sağa sola yatırma işlemini 3. yaşta falan. Değil mi baba? 3. yaşta mı oluyor?
Dördüncü yaş.
4. yaşta yatırılması daha doğru. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Asmalarda telin altından, burada görüldüğü gibi güzel bir örnek olduğu için gösteriyorum.
Benim bir el girecek. Dört parmak altından yapar.
4 parmak veya 5 parmak altından V şeklinde sağa sola yatırılabilir.
V şekli.
Gördüğünüz gibi burada tel şurada üstte oluyor. Bu da altında. Şimdi bu birisi sağa doğru şu yönde, gördüğünüz gibi, yani alttaki şu tele. Şu tel arkadaşlar, göstereyim. Şimdi biraz fazla şey demiyorum. Çünkü biraz daha artık su yürümedi tam köklere. Onun için kırılabilir diye korkuyorum. Bu şekilde yapıyoruz. Size bariz güzel bir budama şeklinde göstereyim. Yani normalde tevhidlerin şu şekilde olması gerekiyor. Bakın arkadaşlar. Ben burada da bakın. Bir genceltme olabileceği için bıraktım bunu. Su yürümeye başladığında bunu yatırabilirsek yatıracağız. Eğer kırılırsa bu yine kalacak. Eğer bu yatarsa, bakın telin altından bu yatarsa sağa doğru bu şekilde bu yönde yatarsa, şu yönde göstereyim elimi. Şöyle göstereyim. Yatarsa bunu şuradan keseceğiz arkadaşlar. Şu kısımdan kesilecek bu. Biraz rüzgarlı yine bugün de.